Ceren.
Seda Selek, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin engellilerin istihdamına yönelik bir yönetmelik değişikliğiyle ilgili basın mensuplarına bilgi verdi. Engelliler artık kamuda görev yapabilmek için KPSS'ye değil, kendileri için özel hazırlanan özürlü memur seçme sınavına girecekler. Şahin bundan böyle özürlüler özür durumlarına göre sınavlara girecek dedi ve bunun da hem istihdamı hem de verimliliği artıracağını söyledi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin. Şahin ayrıca özürlü personel çalıştırmak istemeyen kamu ve özel sektörle de mücadelenin her zamankinden daha büyük bir kararlılıkla da devam edeceğinin altını çizdi. Ve son günlerin malum en çok tartışılan konularından biri kadına yönelik şiddet yine Fatma Şahin'in gündemindeydi. Şahin kadın ve aile bireylerinin korunmasına yönelik tasarıya son şeklinin verilmeye çalışıldığını, muhalefetten gelecek önerilerinde değerlendirildiğini söyledi ve Avrupa Birliği ilerleme raporunda yer alan eleştirilere de bir anlamda yanıt verdi ve Fatma Şahin 40 bin polisin eğitildiğini ve kadın polislerin de bu eğitime dahil edildiğini ve kadın polislerin bundan sonraki süreçte şiddet gören kadınlara muamele konusunda aktif rol alacağını söyledi. Ayrıca aile ve kadın ve aile bireylerinin korunması kanun tasarısı ile ilgili çalışmalar kapsamında koruma talep eden kadınlardan istenen 120 TL'lik ücretinde o tasarı hayata geçtikten sonra alınmayacağını söyledi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin. Seda Selek.
Evet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'in düzenlediği basın toplantısı.